Check the mic and make sure it sound right, boy.
S. Abi neden S derler mesela? Neden mesela yani N değil mesela? N, S.
Koçun başı gibi. Biz bu hafta içerisinde kelime oyunu yarışmasına katıldık. Tabii eşim yarıştı. Bu arada birinci oldu. Gün birincisi oldu. Buradan da tekrardan tebrik ediyorum.
Ya helal abi, helal olsun.
Çarşamba, perşembe, cuma.
<laughs> Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi.
Sayalım haftanın günlerini falan hani böyle yapıyorlar.
<laughs> Aynen. Evet yani.
<laughs> Ya
Beşiktaş diyorum ve susuyorum. Herkese merhabalar.
evet, merhabalar. Ama çok hızlı bir giriş yaptım Mete.
Hızlı bir giriş yaptık.
Ya evet, hani bir anda böyle bir hani giriyor muyuz oldu.
Aynen.
Her perşembeleri halı saha maçımız var. Mutlaka bekliyoruz.
Evet, Perşembe günleri isteyenler ertesi gün izleyebilirler. Yanılmıyorsam galiba Exxen'den de yayınlanıyor zaten. Yani Acun Ilıcalı S-Sports'ta var.
Exxen ve S-Sports'ta şu an görüşüyoruz abi.
Evet, <laughs> S-Sports'ta olacak büyük ihtimalle.
Şu an şey aşamasında, sözleşme aşamasındayız yani.
Sözleşme inşallah hani mukavele.
Hatta mukavele aşamasında diyebiliriz. Merhaba.
Temiz bir merhaba. Şimdi Yaşar, konumuzla alakalı sana şöyle bir pas atıyorum abi.
Evet.
Yine bak, yine asist yapıyorum.
Bu arada asist yaptın, evet fark ettim.
Yine asist yapıyorum. Şimdi şöyle düşün abi, bir ürünün var. Sen bunu Brezilya'da satmak istiyorsun.
Brezilya.
Evet abi, Brezilya'da satacaksın. Hani gidip geleceksin, pazarlama vesaire, hani ne gider ne yapılır vesaire. Atıyorum Copacabana plajında senin havlularının orada yerlere serilmesini istiyorsun.
Hı hı.
Bir havlucusun. Yaşarşurada.com'un havluları. Nasıl satar? Ne yaparsın abi? Hani uçağa atlayıp oraya gider misin?
Şimdi o zaman buradaki konumuzdan bahsedeceksek demek ki farklı ülkelerde nasıl dijital pazarlama yapılır diyebiliriz bu noktada.
Evet. Pazarlama yapılır. Evet abi. Aynen öyle. Tam olarak onu söylemek için zaten bu asist yaptım.
Hemen o zaman konuya girelim.
Sound, sound,
Şimdi öncelikle ben Brezilya deyince aklıma hemen bir samba geldi. Hemen o samba rüzgarı.
Evet.
Hani sezonsal, yani sambada gidecek, efendim söyleyeyim neler takılıyor ya da neler takılmıyor <laughs> sambada. Onları bir otururum, saatlerce bir analiz ederim. Bir izlerim, bakarım.
Hı hı.
Şimdi birincisi zaten bizi internet sitesi üzerinden farklı dillerimizin olması gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani Brezilya'da kullanılan dil nedir? Önce aslında bir araştırma süreci var.
Galiba Portekizce ya. Portekizce konuşuyorlar.
Portekizce.
Evet.
Yani bir araştırma sürecimiz olur burada. Çünkü bir ülkeye reklamları açmak ya da bir web sitemiz şu an örnek veriyorum sadece Türkiye'de hizmet veriyor. İşte İngilizce dilini açıp işte Avrupa'ya da ya da işte Amerika'ya da hizmet verecekse bunun altyapısının tamamlanması.
Evet.
Yani aslında bir kurulum süreci var burada. Bir altyapı süreci. Bunun yanı sıra tabii web sitemizde de belli başlı değişiklikler yapılması lazım. Hani bu şey gibi ya biz Araplara satış yapmak istiyorsak bir dükkanımız varsa ya Arapça bilmen gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bilmiyorsan Arapça bilen birisinin olması lazım.
Destek ya da işte yazışma yapacaksan bilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Hatta farklı şey bile kullanman gerekiyor. Yani WhatsApp değil de atıyorum işte WeChat örnek veriyorum gibi.
Hı hı hı.
Böyle platformlar kullanılması lazım. Dijital pazarlama tarafında da yaşarşurada.com'da mesela ben öncelikle şuna bakarım. Ya Brezilya'ya ben açılmak istiyorum.
Öncelikle tabii araştırırım neden burası, hani hangi ürünler gidiyor vesaire ya da benim ürünlerim neden bu bölgede satabilir. Bunlara bakarım. Eğer okeyse de şöyle yaparım. Önce bir web sitemi güncellerim. Yani derim ki diller nasıl? Ürünlerin yerelleştirilmesi. <clears throat>
Ben abi burada şöyle ekleme yapayım. Bana göre şey çok mantıklı geliyor. Şimdi senin sattığın birkaç ürün varsa, işte hedef odağında hedef ürünler varsa ya gir Google Translate'ten bunun Portekizcesine bak.
Evet.
Sonra belli tool'larla sanki oradaymışçasına arama yapabiliyorsun. Gir bu kelimelerle arama yap. Arama sonuçlarında kimler çıkıyor? Kimler reklam veriyor? Reklam verenleri gir SEMrush'tan bak hangi kelime reklam veriyor.
Peki o zaman burada tool'ları Mete senden alabilirsek.
Tool'ları kullanmak gerekiyor.
Mesela hangi tool'dan başlarız abi?
Mesela ilk şu tool'dan başlayabiliriz. Translate'ten çevirdik. Anahtar kelimeleri aldık elimize.
Tamam, Google Translate'i bir kullandık. Bu bir.
Google Translate'i kullandık.
Tamam.
Sonra Ad Preview tool'u var. Ya da bunu kullanmak istemiyorsanız isearchfrom.com diye bir web sitesi var.
Evet.
Hani buraya girdiğiniz zaman sanki Brezilya'da, hatta istediğiniz lokasyonunda arama yapıyormuşsunuz gibi bir arama yapabilirsiniz.
Hı hı. Dil de seçebiliyoruz, ülke de seçebiliyoruz, cihaz da seçebiliyoruz.
Dil, ülke, cihaz da seçebiliyoruz ve bunları seçip aslında orada kimler reklam veriyor, arama sonuçlarında kimler çıkıyor, organik arama sonuçlarında bunları görebiliyorsunuz.
Nasıl çıkıyorlar? Evet.
Tabii Google üzerinden ya da işte farklı şeyler.
Bu çok önemli bir tool. Bunu çok fazla bilmiyor aslında insanlar.
isearchfrom.com ya da işte Google Ad Preview Tool'da diyoruz.
.com doğrudur.
Onun dışında iki bu oldu. Üçüncüde de bu kelimeleri aldık. İşte bu domainleri belirledik. Girip top bu şekilde reklam veren, organik arama sonuçlarında üstte olan markaların domainlerini gidip SEMrush aracılığıyla hemen oraya yazıp oradan da Brezilya'yı seçip dil olarak da Portekizce'yi seçip nelere reklam vermişler, hangi reklam metinlerini kullanmışlar, nelere dikkat ediyorlar, bunları görebiliriz.
Hı hı. Tabii. Tabii. Hı hı.
Yani sadece bu üçüyle bile aslında birçok şey yapabiliriz.
Ya bence de. Ya çok büyük bir şey fikir verir zaten burası.
Aynen öyle. En azından işte Google Trends'ten de yine Brezilya içerisindeki diğer şehirlerde ne gibi arama davranışları var ya da nelerle ilintili gösteriyor kelimeleri.
Hı hı. Evet.
Ya bunun gibi 4-5 tool aslında birçok şey yapabiliriz. Hatta sen az önce web sitesindeki dil desteği dedin. Google Translate'in bir aracıyla kendi web siteni bile Translate üzerinden şeye çevirebiliyorsun aslında bir anda.
Hı hı. Evet.
Ya tabii ki de çok istediğin gibi olmayabiliyor ama hızlı bir çözüm için bunu bile yapabiliyor insanlar.
Hı.
Yani hızlı bir çözümde bunu yapıp direkt reklam çalışmaları yapılabilir yani.
Valla ben hani bu noktada bu 4-5 tool'u biz biraz sürekli kullanıyoruz. Ama şey yani sadece bu arada yurt dışında satış yapmak isteyen markalarımız için değil, bazen bunu pazar araştırması için de kullanıyoruz.
Pazar araştırması için aynen öyle.
Yani belli ülkeleri söylüyor bize marka. Bu ülkelerden hangisine girilebilir? Yani biz zaten bu araştırmayı yapıyoruz ama dijitaldeki yansıması nasıl? Siz de dijital tarafta bir araştırabilir misiniz?
Aynen öyle.
Neye bakıyoruz? Rekabete bakıyoruz.
Rekabet.
Yani belki şu olabilir. Bizim ürünümüzde atıyorum Brezilya'da hiç rekabet olmayabilir ya da çok rekabetçidir. Başka ülkeler daha az rekabetlidir.
Arama hacmi yüksektir. Evet.
Hem arama hacmi yüksektir, az satıcı vardır vesaire. Yani bu pazar araştırması bu noktada önemli. Sonrasında zaten bu tool'lardan bir rapor çıkartıyoruz. Bunu markamıza bir sunum halinde iletiyoruz.
Aynen.
Verilerle birlikte. Bizim için önemli olan veridir abi.
Tabii aslında belki de ilk söyleyeceğimizi şu an aklıma geldi Yaşar. Onu da eklemek isterim.
Hı hı. Tabii.
Birincisi O ülkede hangi arama motoru daha çok ön planda, öncelikle bunu da bilmek gerekiyor. Neden? Çünkü gidip işte uzak doğu ülkelerinde kendi arama motorları olabiliyor. Siz orada gidip Google reklamı düşünürseniz ya belki de Google orada %2, %5 kullanıyor olabilir.
Kesinlikle.
Bu sefer neden harcamıyor diyebilirsiniz. Daha önce böyle bir acı <laughs> tecrübemiz olmuştu.
Tabii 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 tabii.
O yüzden öncelikle ilk olarak buna da dikkat etmek lazım. Orada işte penetrasyon nasıl?
Tabii. Bunun için de bu arada istatistik siteleri var. Burada ücretsiz de bu arada elde edebiliyorsunuz bu verileri.
Aynen.
Zannedersem Statista'da bu vardı.
Statista da var. Stat Counter diye bir şey var.
Yani Stat Counter var.
Orada da var. Orada hatta her şeyi seçebiliyorsunuz.
Evet.
Yani ülke bazlı, dil bazlı.
Çünkü o şeyi hatırladım aslında. Güney Kore'de aslında reklam yapmak istiyorduk bir markamız için.
Evet. Aynen.
Güney Kore'de mesela Google'ın kullanım oranı çok düşük.
Çok düşüktü.
Kendi yerel bir arama motorları var. Galiba Naver'di bu tarafta.
Yani Naver diyelim.
Ya Naver diyelim. Naver'di bildiğim kadarıyla. Orada mesela onlarla iletişime geçtik. Orada şey yapacağız. Sonra onlar işte bizim arama motorunda hani Google gibi bir sistemimiz yok. Hani bize iletin biz yapalım falan böyle bir partnerlik kurmuştuk yani.
Aynen.
Bu şekilde yapmıştık. Ya da bazı yerlerde Yahoo kullanılıyor. İşte DuckDuckGo var.
Bing kullanılabiliyor.
İşte Bing var.
Mesela Bing'in reklam modelleri özellikle Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da.
Hı hı.
O yüzden bunlara uyum sağlamak gerekiyor. Bunu da bilmek gerekiyor. İşte dil desteği, dediğim gibi web sitesi, altyapısı ya da işte oradaki ödeme sistemi için bankalar ne kullanabiliyor?
Hı hı. Evet.
Belki de size yani kullanıcılar yani kredi kartı kullanma oranı düşük olabilir, yüksek olabilir.
Ya da belki işte kapıda ödeme diye bir sistem yoktur mesela.
Hı hı. Hı hı. Yani Google'ın bir aracı var. Yine bununla alakalı Google Consumer Barometer diye.
Yani şey bu tüketici barometresi.
Oradan tüketici barometresi, yani barometre dediğimiz şey de
Ya tüketici yani consumer tüketici yaptık da barometreyi niye barometresi dedik?
evet abi bilmiyorum.
Burada ciddi bir pazar araştırması yapılıyor bu sitede ve hepsi ücretsiz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ülkeyi seçiyorsunuz, hatta orada ürüne kadar neredeyse yönlendirme yapabiliyor.
Aynen. Ki şu dönemler e-ihracat olayı Türkiye'de çok revaçta ya.
Evet.
Hani revaçta mı revaçta mı bilmiyorum ama revaçta.
Revaçta diyebiliyorum.
Revani diyelim biz, geçelim.
Revan da diyebilirim.
Bu konularla ilgili o pazar araştırmasını yapabilmek gerçekten çok önemli. Ya çünkü üretimin belli bir seviyesinin Türkiye'de olduğu birçok ürün grubu var. Yani bundan sonuçta ihraç etmek dışarı önemli. Döviz kazanmak anlamında.
Döviz geliri elde etmek.
Döviz geliri elde etmek için. O yüzden bunların hepsi ücretsiz. Bu tool'ların hepsi ücretsiz. Yani gerçekten standart bir internet kullanıcısı olabilmeniz yeterli.
Evet.
Doğru şeyleri, doğru kelimeleri girerek aslında burada güzel bir araştırma yapılabilir. Onun dışında biz burada ajans olarak ne sağlıyoruz? Bir Premier Partner ajansız. Yine Facebook tarafında da sertifikalı ajansız.
Evet.
Yandex tarafında da aynı şekilde. Biz de bu bilgiler ışığı altında daha detaylı, yani Google'un bu external tool'larının dışında internal kullandıkları, yani iç ekip, ajanslara özel markalar çalışma olabilir.
Hı hı. Aynen, yani sadece ajanslara özel ya da markalara özel, buna şey diyorlar yani confidential.
Evet abi, confidential.
Yani FBI kadar gizli belgeler.
Ama evet abi, hani böyle her yerde confidential paylaşmayın diyor. Biz ne yapıyoruz? <laughs> Tabii ki de paylaşıyoruz.
Ama şöyle markalarımızla paylaşıyoruz.
Markalarımızla paylaşıyoruz tabii.
Mesela adamlar bizim bir markamıza yapmışlar. O markaya özel. Ha, o markadan mesela çıktı mı?
Evet.
Başka birisi gördü mü bunu? Hemen FBI.
Yani
Ya ama hani şaka bir yana şöyle bahsedeyim. Gerçekten çok ciddi tool'larla rahat bir şekilde yani bu işin %70'ini 80'ini en azından yani bir fikrimiz olabilir.
Çözebiliyorsun yani.
Ha, Brezilya değil de başka bir ülkeye açılırız. Brezilya'da açılırız ama farklı bir dilde açılırız. Örnek veriyorum.
Aynen.
Hani buna göre planları yapmak lazım. Rekabetin daha az olduğu. Yani biz buna şey deriz aslında, ağaçtaki hani dalları yere yakın olan yerlerdeki meyveleri toplamak deriz biz buna.
Hı hı hı.
Önce onları bir topla abi.
Önce onları topla.
Tamam, ben yukarıdaki şeyi alacağım da onun için ağaca çıkman lazım. Biraz çetrefilli.
Evet.
Hani çizilebilir, yırtılabilir üzeri.
Onlar aslında işin detayı oluyor artık. Hani
Yani çok da bazı ülkelerde zorlamamak lazım.
hı hı.
Bazı ülkelerde işte bizim bu arada hani yurt dışından çalışan arkadaşlarımız da var. Uzaktan çalışan arkadaşlarımız. Mesela Azerbaycan'dan bir arkadaşımız var.
Hı hı.
Hani o mesela her hafta bizim toplantımızda zaten bahsediyor hani oradaki durumla alakalı.
Hı hı. Evet, yani en basitinden yani girip bir Google'a o ülkenin nüfusuna bile bakmak bence önemli bir şey.
Ya kesinlikle abi. Ya çok önemli. Hatta bununla alakalı da istatistiklerde işte belli başlı firmalar var, yapıyor. Hani Türkiye içinde yapıyorlar, yurt dışında yapıyorlar.
Hı hı hı.
Bu raporlar alınıp hani orada atıyorum ne bileyim 100 bin dolarlık bir zarar etmektense bu tool'lardan örnek veriyorum belki 1000 dolarlık bir veri alıp o kadar kayıp olmadan, acı bir tecrübe yaşamadan öncesinde görülebilir.
Hatta şey bile bir kazanımdır yani sen reklamını açarsın oradaki arama sorguları bile bir kazanımdır.
Tabii.
Yani bunların hepsini aslında kazıyıp dediğin gibi önce yakınları topla sonra yukarı doğru uzaktaki elmalara git çetrefil olanları al bu sefer aslında her şeyini oturtmuş oluyorsun.
Hı. Kesinlikle. Bu arada tabii şeyden de bahsedelim. Elimizdeki tool'larla mesela örnek veriyorum biz bir Google reklamı açacağız bu tarafa.
Hı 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 hı
İşte bir arama reklamı açalım burada. Zaten burada ülkemizi, dilimizi vesaire hepsini panel üzerinden seçebiliyoruz. Yani tüm dünyaya zaten reklam verebildiğimiz elimizin altında bir Google Ads paneli var burada.
hı hı
Aynı şekilde Facebook'un paneli var. Keza hani Instagram, Facebook hani o tarafta. LinkedIn tarafında mesela reklam verilebilir eğer B2B olarak kullanıyorsak.
hı hı.
Ülkemizi seçip, dilimizi seçip, görselimizi o dilde ayarlayıp aslında landing page'imizi de buna göre ayarlayıp, nedir landing page?
Aynen.
Kullanıcının aslında geldiği sayfa, indiği sayfa, sitenize ilk görüntülediği sayfa. Dolayısıyla bunları ayarladıktan sonra da işimizi büyütebiliriz.
Büyütebilirsin kesinlikle öyle. Bizim de burada zaten hem bu başlangıç aşamasında katkımız oluyor ajans olarak hem de bu reklamların yönetilmesi, büyütülmesi, ölçümlemenin yapılması, raporlanması.
Raporlanması.
Yani aslında yön verici de yine biz oluyoruz burada.
Evet.
O yüzden hani bizle iletişime geçmeleri yeterli olacaktır markaların.
Ya kesinlikle. Yani çünkü şu var. Şimdi sen istediğin kadar veri gör abi. Bütün veriyi gör.
Hı hı.
Günün sonunda şu soruluyor. Peki ne yapalım? Yaşar Bey peki ne yapalım? İşte zaten onu ajans söyler.
Aynen.
Ajansın en büyük olayı bu.
Yol haritamız şu olacak.
Tabii burada böyle bir ilerlememiz lazım. Ya da biz önceki markalarımızda bunu tecrübe ettik. Bu taraf için şöyle ilerlesek daha doğru olur. Biz bunu zaten tecrübe ettik.
Evet, işin çok detayı var gerçekten. Yani hesabı açacağın dil ayarından tut da seçeceğin anahtar kelimelere kadar çok fazla şey var.
Evet. Hı.
Çünkü orada rekabete giriyorsun artık ve buradan giriyorsun.
Evet. Ve dünya sahnesine çıkıyorsun abi.
Dünya sahnesine çıkıyorsun. Onlar oradayken avantajlı ama biz buradan dezavantajlıyız. Onu avantaja çevirmek lazım.
Yani kur farkından dolayı evet ciddi bir dezavantaj var.
Evet.
Hani burada 5 liraya aldığım bir tıklama başı maliyeti örnek veriyorum. Hani belki yurt dışında ya 80-90 liralara kadar tıklama başı maliyeti olan markalarımız var.
Çıkabilir.
Tabii ona göre de Belli deal'ları kapattığı zaman tabii ona göre bir döviz bazlı gelir de oluyor burada.
Getirisi de ona göre oluyor.
Önemli yani bizim yani şu an Amerika'da, Avrupa'da ve onun haricinde MENA bölgesinde de var müşterimiz.
MENA bölgesi, İngiltere, aynı Kuzey.
Biraz daha az MENA'da. Yani İngiltere'de var işte ne bileyim. Var yani belli ziyaretlerde yapıyoruz.
Birçok ülkede var aslında. Hani daha önceden yaptık, yapmaya devam ettiğimiz birçok markamız var. O yüzden bu konuda tecrübeliyiz. Peki özetleyecek olursak, bu sefer sana bırakıyorum abi.
Heh. Evet Mete.
Nasıl özetlersin abi şu şeyleri?
Şimdi özetleyecek ama Mete ya en güzel sen özetliyorsun abi ya. Ben o topa giremem yani.
O zaman hani ya seni kırmayacağım Yaşar, özetleyeceğim.
<laughs> Gerekiyordu bu arada.
Özetlemek gerekirse gerekiyor. Yani şöyle özetleyelim. Bir, mutlaka hedefinizi belirleyin. Hedef ülke, hedef dil. İkincisi, buna uygun altyapınızı mutlaka yapın. İşte dil desteği ya da sorulacak sorulara cevap verecek kişi vesaire. İşte web sitesi. 3, mutlaka tool'ları iyi kullanın ve bu tool'lardan aslında çıkarabileceğiniz her türlü çıkarımı alın ve bunları aslında uygulayın. 4, bütçeyi doğru belirleyip doğru bir şekilde yönetmek gerekiyor. Ve doğru yönetilen bu bütçeyi de aslında çıktılarını ajansınızda ya da kendiniz, ekibinizde doğru değerlendirip nasıl büyütebileceğinize karar verin. Tabii bunun 5'i 6'sı da olur. İşte kargosudur, şudur budur vesaire. Onlar biraz da aslında işin diğer detay kısımları. Bizim işimiz burada bugün pazarlamayı konuşmaktı, dijital pazarlamayı. Markaların çok avantajlı olduğu bir alan. Çünkü oturduğun yerden istediğin ülkeye bu çalışmaları yapabiliyorsun. O yüzden önemli olan başlangıcı yapabilmek.
Yani şimdi sen şu cihazla atıyorum kuşkaş artı ayran da söyleyebilirsin.
Hı hı.
Atıyorum işte Şişli bölgesinden diyelim, Kağıthane bölgesinden.
Hı hı.
Ya da bu cihazla örnek veriyorum Brezilya'daki bir kahveciden
Kahveciden kahve çekirdeği söyleyebiliriz.
aynen öyle. Onu oraya satabiliriz.
Hı hı.
Ya da işte buna ne derler? Tereciye tere satmak da denebilir.
Evet abi. Yani rica ederim abi, sen de çok güzel ekledin.
Mete çok güzel özetledin. Ağzına, yüreğine sağlık. Buradan bu arada markalarımıza mutlaka şeyi belirtelim. Hani yurt dışında bir satış hedefiniz varsa, yurt dışına açılma hedefiniz varsa ya da işte ne bileyim hani bir internet siteniz olur, bir şeyiniz olur. Hani mutlaka bize danışabilirsiniz her zaman. hello@roipublic.com mail adresini kullanabilirsiniz. Buraya istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Aynı gün içerisinde dönmeye çalışıyoruz kesinlikle. Tekrardan teşekkürler.
Güzel bir konuydu bence.
Çok önemli bir konu.
Bu konuya bence ilerleyen dönemlerde belki örnekle de ilerleyebiliriz.
Evet.
Bilemedim ben şu an, sadece fikir olarak geldi.
Peki ben şey merak ettim. Yani neden ilerleyen dönemde giriyoruz da bu videoda girmiyoruz?
<laughs> Ya çünkü bu video abi şey oldu, bayağı oldu, uzun oldu.
Keseriz abi.
Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kestik.
Sound. It sound right, boy. Sound.